Merhaba sevgili damar dostları. Bize başvuran hastalarımıza baktığımız zaman çoğunda bacaklarında ciddi anlamda ödem görüyoruz. Yani bacaklarında şişme var. Unutmayın, bacaklarda olan her şişliğin sebebi varisler değildir. Bir defa öncelikle yediğimize içtiğimize dikkat etmemiz gerek. Mutlaka ve mutlaka bunu bir check etmeniz lazım. Hemen varisimiz var demeyin. Biz şunu görüyoruz. Özellikle tuz, şeker ve gluten. Ki gluten çok önemli. 100-200 kat fazla ödem yapıyor. Bu yediklerinizi lütfen bir kontrol edin. Bacaklarınızın şişmesinin, ağrı olmasının büyük çoğunluğu. Biz de hastalarımızı muayene ettiğimizde birçoğunda damarların sağlam olduğunu görüyoruz. Ama böyle fütursuzca, kontrolsüz bir şekilde yiyip içip ondan sonra sağlıklı yaşayıp böyle bir dünya yok. Lütfen yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Biz birçok hastamızda baktığımız zaman en az yarısında bacaklardaki şişme ve ödemin sebebinin yiyecek ve içecekler olduğunu görüyoruz. Lütfen tuzdan, şekerden, mümkün mertebe glutenden uzak duralım. Ha, ben bunlara dikkat ediyorum ama benim bacaklarım şişiyor, şikayetlerim oluyor diyorsanız mutlaka bir hormonal testler, ne bileyim şeker, tiroid hormonları gibi bunları kontrol ettirmekte fayda var. Her şey bacaklarda olan sorunlar, ağrılar, ödemlerin sebebi varisler demek değildir. Bu tür faktörleri de lütfen göz ardı etmeyin. Biz tedavisini yaptığımız hastalarda da ödemin bazen devam ettiğini görüyoruz. Ne oluyor? Kontrolsüz bir şekilde biz tuz almaya devam ediyoruz, şeker almaya devam ediyoruz, glutenin dibine vuruyoruz. Bacaklarınız şişiyor. Varisiniz yok ama bacaklarınız şiş. Tabii ki ağrınız olur. Yaşam kalitenizi yükseltmek adına sağlıklı beslenmeniz de gerekiyor. Bu da tedavilerimizin ve sağlıklı yaşamın bir parçası. Unutmayın, damarlarınızı biz, bacaklarınızı siz koruyacaksınız.